Donau Mobilya olarak yeniliklerimize devam ediyoruz. Müşterilerimizi beğenine sunmaya. En son yeniliğimiz şu anda mutfak planlamasına başladık firma olarak. Örnek mutfaklarımızı burada görebilirsiniz. Kurdurduk. Kalitesine gelip burada bakabilir müşterilerimiz. Şu anda ölçüsünü getiren tüm müşterilerimize ücretsiz planlamayı yapıyoruz. Onunla hiçbir sıkıntımız yoktur. Onun haricinde geçen haftadan devam eden %20 tüm halılardaki halı aksiyonumuz da devam etmekte. Onlar da yoğun bir talep gördü. Onların haricinde yine yeni sürprizlerimiz olacak. Bunları da müşterilerimize gelecek programlarda paylaşacağız. Bunun dışında mutfakla beraber beyaz eşyalarımız da geldi. Bunları da görebilirler. Örneklerimiz geldi. Beko'nun tüm ürünlerini bizden temin edebilirler. Onun yanında Elektro Bregenz'de bizden temin etme şansları var müşterilerimizin.